Evet arkadaşlar merhaba. KPSS'nin 7. kitabı olan vergi hukukuyla ilgili anlatımı başlıyoruz. Ve bu anlamda vergi hukukundan toplam size benim tahminime göre 4 soru gelecek ama 3 de olması mümkün. Bakalım sınav yapıldıktan sonra bu tahmin tutmuş mu görürüz. Peki sonrasında ne olacak hocam? Türk vergi sistemi gelecek ve Türk vergi sisteminden ben bu sene 2 soru bekliyorum ama 3 gelmesi de muhtemel. Bakalım tahmin tutacak mı tutmayacak mı? Gelin başlayalım. Evet, birinci dersimiz vergi hukukuyla ilgili bir girizgah olacak. Vergi egemenlik gücünden kaynaklanan bir kamu geliri olduğundan dolayı vergi hukuku tarafların eşit olmadığı hangi hukuk dalı içerisinde siz bunu biliyorsunuz? Kamu hukuku dalı içerisinde yer alır. Peki kamu hukukunun içerisinde neler vardı hatırlayalım. Anayasa hukuku var, KPSS'de çalışıyorsunuz. İdare hukuku var, ceza hukuku var. Evet, bu tür bölümler var. Bu bölümlerden oluşur ve vergi hukuku da bunlardan biri olan, bunların arasında eklemleniyor, mali hukuk dalıdır. Peki mali hukuk deyince sadece vergiler mi yer alıyor? Hayır. Mali hukukun içinde hem kamu harcamaları hem de kamu gelirlerine dair kurallar yer alıyor. Ama biz kamu harcamalarıyla ilgili kuralları daha çok bütçe hukuku kapsamında incelediğimiz için bizim burada kamu gelirlerinden özellikli olan vergileri incelediğimiz vergi hukuku dalı oluşuyor. O zaman toparlayalım. Vergi hukuku her şeyden önce mali hukukun ve bu anlamda da kamu hukukunun bir parçasıdır. Kamu hukuku hukuk alanında taraflar arasında eşitliğin olmadığı bir zemini düzenler. Devletin egemenlik gücünden kaynaklanan konumu ve sosyal refahı sağlama ile ilgili misyonundan dolayı taraflar arasındaki ilişki eşit değildir dedik. Vergi hukuku ikiye ayrılıyor. Bu anlamda baktığımızda birinci bölümde şekli vergi hukukunu göreceğiz. Evet. İkinci bölümde ise hemen adını koyalım, maddi vergi hukuku. O zaman bizim KPSS'de 7. kitap olarak çalıştığımız vergi hukuku aslında şekli vergi hukuku olarak ele alınmış olacak. Peki maddi vergi hukuku nerede çıkacak karşımıza? Efendim 8. kitap, o da Türk vergi sistemi. O zaman vergi hukukunu bu şekilde başlatarak ne yapıyoruz? KPSS'ye uygun bir anlatımı da masaya oturtmuş oluyoruz. Şimdi girelim spesifik bilgilere. Vergi borçlusu konumundaki mükellef ile vergi alacaklısı arasındaki, yani vergi alacaklısı idare arasındaki karşılıklı hak ve ödevleri düzenler. Bu anlamda vergi alma hakkı devletin, vergi ödeme ödevi de mükellefin. Dolayısıyla bu anlamda şekli vergi hukuku vergi ödemek anlamına gelen herhangi bir maddi ödev düzenlemiyor. Yani gelir vergisi kanununda olduğu gibi, kurumlar vergisi kanununda olduğu gibi herhangi bir verginin ödenmesiyle ilgili kural seti değil, vergilerin geneline dahil şekli kuralların ortaya konulduğu bir dal olarak karşımıza çıkıyor. Evet, biz maddi vergi hukukunda bunları tek tek ileride göreceğiz. Bu anlamda kapsamında verginin tarhı, hesaplanması, verginin tebliği, mükellefe bildirilmesi, tahakkuku ödenebilir hale gelmesi ya da tahsilinden oluşan vergileme sürecinin detaylı olarak açıklayan, evet vergileme sürecini detaylı olarak açıklayan şekli vergi hukuku, vergi uyuşmazlıklarının çözülmesi ve vergilerin cebri yolla uyuşmazlıkları çözeceğiz bu alanda. Yine vergilerin cebir yoluyla nasıl tahsil edileceği gibi hususları da konu olarak inceleyeceğiz. Şekli vergi hukukunda tek tek vergiler değil, bakın burası çok önemli, tüm vergilerin tabi olduğu ne diyeceğiz bu anlamda? Genel şartlar açıklanacak. Tabi olduğu genel şartlar açıklanacak, şekilsel şartlar açıklanacak ve vergi hukukunun tümüne ilişkin kural ve ilkeler ortaya konulacak. Şimdi biraz sonra vergi hukukunun içerisinde temel kaynağı vergi usul kanunu olarak çalışmaya başladığımızda vergi usul kanunun tüm vergilere yönelik olarak şekil şartlarını ortaya koyma özelliği üzerinde duracağız. Devam edelim. Maddi vergi hukuku, vergi borcu konusunda hak ve ödevlerin doğumunu, sona ermesini ve bunların içeriğine ilişkin hukuki ilkeleri inceler. Buna göre her biri özel vergi kanunları ile, evet özel vergi kanunları ile düzenlenen vergileri konusundan başlayarak önce verginin konusu diyeceğiz. Sonra ne diyeceğiz? Mükellefi diyeceğiz. Sonra ne diyeceğiz? Tarifesi diyeceğiz. İstisnası, muafiyeti, indirimi, ödeme zamanı gibi hususları nasıl düzenleyecek? Tek tek düzenleyecek. Evet, bir de notumuz var. Bundan sonraki sayfada şekli vergi hukukuna dair bilgilere yer vereceğiz. Harika. Maddi vergi hukuku ise nerede? Türk vergi sistemi kısmında görülecek. Gelin şimdi size bir tane soru yapayım. Efendim, dedim ki bu verginin mükellefi gerçek kişilerdir.
Bu şekli vergi hukuku mu, maddi vergi hukuku mu, hangisine girecek? Şimdi ne diyor? Bu verginin mükellefi. Ha, özel bir vergiye ilişkin o verginin olduğunu söylemedim. Özel bir vergiye ilişkin mükellefin kim olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu doğrudan doğruya maddi vergi hukuku. Dolayısıyla soru ne oldu? Tek bir vergiye ait özel bir bilgi olarak geldi. Ama vergiler yazılı bir şekilde mükellefe tebliğ edilmelidir dediğimde orada tek bir vergiden bahsetmiyor. Bütün vergilere ilgili tebliğ şartını bahsediyor. O zaman bu da nedir efendim? Şekli vergi hukukudur. Demek ki tek tek vergilere ve onların mükellefine, işte muafiyetine, indirimine, konusuna, ödeme zamanına değil, ne yapıyorum? Vergilerin tümüne ait genel açıklamalara yer veriyorum şekli vergi hukukunda. Devam edelim. Türkiye'de şekli vergi hukukunu düzenleyen kanunlar, efendim 213 sayılı ki işimiz bu kanun oluyor ağırlıklı olarak Vergi Usul Kanunu. Buna vergilemenin anayasası denilen bir benzetme de yapılıyor. İşimiz %80 bu kanundaki bilgilerle olacak. Yine vergilerin zorla cebri tahsilatını konu alan 6183 sayılı amme alacakların tahsil usulü hakkında kanun. İsmi çok uzun. Evet. Biz bazen buna kısaca 6183 demeyi tercih ediyoruz. Buradan da yama niteliğinde, yani birbirini tamamlıyor. %10 bilgilerle çalışacağız. Geriye kalan da yargılamayla ilgili olan 2575 sayılı Danıştay, 2576 sayılı Bölge İdare, İdare ve Vergi Mahkemeleri Kanunu, yine 2577 İdari Yargılama Kanunu. Siz İdari Yargılama Kanunu, İdare Hukuku derslerinden ne yapıyorsunuz bu anlamda çalışıyorsunuz. Bunlarla da işimiz en fazla ne kadar olacak? %10 olacak. Dolayısıyla Vergi Usul Kanunu ile ilgili genel çalışmalar, genel bilgiler vergi hukukunu oluşturuyor diye bir benzetme yapabiliriz. Şimdi vergi hukukunun kapsamını görelim. Vergi hukukunun kapsamını VUK'un birinci maddesi şöyle söylüyor. Diyor ki genel bütçeye giren, genel bütçe. Bak neymiş efendim? Vergi resim harç. Güzel. İl özel idare ve belediyelere ait vergi resim harç hakkında uygulanıyor. Demek ki burada özel bütçe yok. Sosyal güvenlik bütçesi yok. Kit bütçeleri yok diye isterseniz başlayabilirim saymaya. Ya da derli toplu görmek istiyorsanız bunları akılda kalıcı olsun diye şöyle yapıyorum. Girmeyen kalemler. Evet, vergi hukuku konusuna girmeyen kalemler. İlk üçü vergilerle alakalı olduğu için bir araya getirdim onları, vergiler. Ama hangi vergiler? Bazı vergiler. O zaman hangi bazı vergiler? Gümrük vergileri, ithalde alınan KDV, ithalde alınan ÖTV. Bunlar.
Vergi usul kanununda düzenlenmemiş, kendi kanunlarıyla düzenleniyor. Yine gelirler olarak ifade edildiği için buraya gelirler dedim. Ama bazı gelirler, yani bütün gelirler değil tabii ki. Hangi gelirler? Köy gelirleri, parafiskal gelirler, kit gelirleri. Hocam bunlardan köy gelirleri için şöyle spesifik bir bilgi var. Bunu atlamayalım lütfen. Vergi yargısıyla ilgili bölüm düzenleniyor VUK'ta ama köy gelirleriyle ilgili ana çerçeve düzenlenmiyor. Yine kit gelirleriyle ilgili bir sınav sorusu yaparsa şu bilgiyi kullanacaksınız. Efendim kit gelirleri neden vergi hukuku kapsamında düzenlenmemiştir? Çünkü kitin gelirleri müşterisiyle kurmuş olduğu serbest ticaret mantığına, yani özel hukuk ilişkisine dayanıyor. Dolayısıyla vergi hukuku cebri olman vergileri düzenlediği için özel hukuk değil kamu hukukunda, bu sebeple kit gelirleri düzenlenmemiştir hocam diye cevap verebilirsiniz. Ve hepiniz birer üniversite mezunusunuz. Özel bütçeli kurum olan üniversiteler harçları da vergi usulü kapsamında düzenlenmemiş. Geçelim. Vergi hukukunun dallarını inceleyeceğiz. Vergi hukukunun dalları dediğimizde vergi usul hukuku diyor ve bu anlamda usule ilişkin genel kuralları ortaya koyuyor. Türkiye'de usul hukukunu düzenleyen kanun olarak Vergi Usul Kanunu'nu buraya not alabiliriz. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda Vergi Usul Kanunu ne yapıyor? Efendim vergi usulüne dair genel çerçevenin ne olduğunu bize anlatıyor. Peki vergi yargılama. Burada neler vardı? İsterseniz yazalım şöyle tek tek. Danıştay'la ilgili kanun vardı değil mi? Danıştay Kanunu diyelim. Yine bölge idare mahkemelerinin kanunu, idare mahkemeleri kanunu, vergi mahkemeleri kanunu ya da idari yargılamayla ilgili kanun. Bunlar da yargısını düzenliyor. Vergi yargılama hukuku bölümünü düzenliyor. Cezalarla ilgili bölüm yine vergi usul kanununda düzenlenmiş. Kitabın ya da kanunun kitap kitap konuşuluyor. 5 parçası var. Bunlardan bir tanesi de vergi cezalarından bahsediyor ki biz de işleyeceğiz. İcra hukuku dediğiniz verginin cebren tahsilatı 6183 sayılı kanun düzenliyor. Amme alacakların tahsil usulü hakkında kanun. Uluslararası vergi hukuku dediğimizde de bunu çifte vergi anlaşmaları. İşte bu anlamda baktığımızda ülkenin çifte vergilendirmeyi engellemek amacıyla yapmış olduğu işbirliği çerçevesinde düzenleniyor diyebiliriz. Peki bir de vergi hukukunun diğer hukuk dallarıyla ilgili ilişkilerini ortaya koyalım ve bu dersi bitirelim isterseniz. Vergi hukuku başta kamu hukuku olmak üzere. Tabii ki niye başta kamu hukuku? Çünkü cebri olma özelliği gösteriyor vergiler. Kamu hukuku da böyle.
Yine özel hukuk dallarıyla da ilişkili. Yani sadece kamu hukukunda değil, özel hukukuyla da ilişki var. Özel hukuk dallarıyla da. Buna göre vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla değiştirilir, konulur diyor, kaldırılır diyor. Bu anayasa hükmü olduğundan dolayı doğrudan doğruya anayasa hukuku ile bağlantısı var diyebiliriz. Mesela al bunu sınav sorusu yap işte mesela. Değil mi? Yine vergi davası, istinaf, temyiz dediğimizde ki bunlar vergi davaları idari hukuk içerisinde düzenlediğinden dolayı idare hukuku ile ilişki kurmamızı sağlıyor. Al bunlardan da güzel bir soru yap. Vergi ziyaı, usulsüzlük, kaçakçılık dediğimizde burada ne olacak bunlara? Efendim cezalar kesilecek. Ceza hukukuyla bağlantısı kurulacak. Çifte vergileme anlaşmaları dediğimizde çifte vergileme anlaşma devlet devlet ilişkisiyle yapılıyor. Bu anlamda baktığımızda devletler bu çok kullanılmıyor. Evet, genel hukukunun bir parçası. Yine mesela bunu da çok tatlı soru yazarım ha. Bunu yapayım ben ya ileride. Şöyle onu da soru yazayım şunlara hep soru. Mesela çifte vergileme anlaşmaları vergi hukukunun diğer hukuk dallarından hangisiyle bağlantılı olduğunu gösterir. Devletler genel hukuku, devlet devlet ilişkisini düzenliyor. Ya da vergi ehliyeti, ikametgah, veli, vasi, miras gibi kurumlara atıf yaptığımızda o zaman bunlar da medeni hukukla bağlantısını gösterir. Soru yap. Sermaye şirketlerinin mükellefiyeti, bunların birleşmesi, devri tasfiyesi dediğimizde o zaman ticaret hukukuyla bağlantı kurarsın. Yine soru yap bunları. Ve vergi ödeme aracı olarak çizgili çek dediğimizde çizgili çek ödeme aracı olarak kıymetli evrak hukuku ile ilişkilerini ortaya koymuş oluruz. Girizgah niteliğinde bir dersti. Temel bilgileri vermeye çalıştık. Bundan sonra vergi hukukunun kaynakları başlığıyla dersimiz devam edecek. Görüşmek üzere.